Nisa Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah, kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez. Ancak haksızlığa uğrayan başka. Allah her şeyi işitici ve bilicidir. Bir iyiliği açıklar yahut gizlerseniz veya bir kötülüğü affederseniz, şüphesiz Allah da ziyadesiyle affedici ve kadirdir. Allah'ı ve peygamberlerini inkar edenler ve Allah ile peygamberlerini birbirinden ayırmak isteyip, bir kısmına iman ederiz ama bir kısmına inanmayız diyenler ve imanla küfür arasında bir yol tutmak isteyenler yok mu? İşte gerçekten kafirler bunlardır ve biz kafirlere alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır. Allah'a ve peygamberlerine iman eden ve onlardan hiçbirini diğerlerinden ayırmayanlara gelince, işte Allah onlara bir gün mükafatlarını verecektir. Allah çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Ehli kitap senden, kendilerine gökten bir kitap indirmeni istiyor. Onlar Musa'dan bunun daha büyüğünü istemişler de, bize Allah'ı apaçık göster demişlerdi. Zulümleri sebebiyle hemen onları yıldırım çarptı. Bilahare kendilerine açık deliller geldikten sonra buzağı tanrı edindiler. Biz bunu da affettik ve Musa'ya apaçık delil verdik. Söz vermelerini takviye için Tur'u başlarına diktik de onlara baş eğerek kapıdan girin dedik. Cumartesi günü sınırı aşmayın dedik. Kendilerinden sağlam söz aldık.